Muhterem kardeşlerim, cennet ve cehennem ehlinin hallerini, durumlarını dünyevi akıl ve efhamla düşünemeyiz, yorumlayamayız. Kıyamet koptuğu anda bütün insanlık alemi yeniden hayat bulurken herkes yerden tıpkı bir buğdayın, bir başağın fışkırdığı gibi hayat bularak fışkıracak, hayat bularak ve ruh o cesedi bularak yeniden bir hayat bulacak. Ceset ve ruh dünyada yeniden buluşup bir araya gelecekler. Ve o anda herkes çırılçıplak olarak bir telaşe, bir korku ile, endişe ile gökyüzüne gelen emirlere bakacaklar. Dolayısıyla öyle bir telaşe olacak ki kimse kimsenin şehveti duygusundan dolayı vücut kimliği aklına gelmeyecek. Zaten Beytullah'taki o tavaf anı da Mahkeme-i Kübra'daki ve kıyamet sahnesindeki insanlık aleminin hayatiyetini ortaya koymaktadır. Onun bir benzerini yaşatmaktadır.